Merhabalar, öncelikle geçmiş olsun. Biz bu tarz durumlarda bütünleyici bir tedavi öneririz. Bütünleyici tedavi nedir? 1. Öncelikle bağırsaktan vücuda dağılan, bizleri hasta eden toksinlerin temizlenmesi. 2. Kişinin bağışıklığı düşük olduğu için haliyle vücut direnci düşer. Bundan dolayı hastalıkla vücut savaşamaz. Bağışıklığın güçlendirilmesi. 3. Vücuttaki enfeksiyonların atılarak bağırsak geçirgenliğinin en aza indirilmesi. Tabi burada önemli olan konu şudur. Bunları yaparken vücuda zarar vermemek, herhangi bir organa hasar bırakmamaktır. Biz burada hem sizi hem de kendimizi riske atmamak adına doğal gıda takviyeleriyle bu tarz hastalıkların tedavisine destek oluyoruz. Birinci ürün bentonit kili. Negatif iyon yüklüdür. İçtiğiniz anda bağırsaktan gelen toksinlerin tamamı pozitiftir. Zıt kutuplar birbirini çeker biliyorsunuz. Onları kendine çeker, idrar, dışkı, terleme yoluyla dışarı atmanızı sağlar. Yani doğal bir temizlik. 2. Alkali su. İçerisinde 84 mineral vardır. Bağışıklığı güçlendirir, kanın oksijen değerini yükseltir, vücudunuzun direncini artırır. Vücut direnci artırılmadan hiçbir hastalığın tedavisine vücudumuz zaten cevap veremez. 3. Lactoferrin proteini. Vücudumuzun kendi ürettiği bir proteindir. Normalde bizler hasta olmadan önce vücudumuzda oluşan enfeksiyonları bu proteinle atıyordu. Hücreleri yeniliyordu. Aynı zamanda da bağırsakla alakalı bir problem oluştuğunda bu proteinle vücut kendi hastalığını tedavi edebiliyordu. Ama şu anki rahatsızlığınızdan kaynaklı bu proteinin üretiminin düşmesi ya da tamamen durmasından kaynaklı vücut bunları yaptıracak bir argümana sahip değil. Dolayısıyla hastalıklarınızın daha uzun sürede ve artarak devam etmesinin tam olarak sebebi de budur. Biz bu ürünleri en az 3,5-4 ay düzenli kullanıp öneriyoruz. Fakat 3 ay gibi bir sürede tedavisi tamamlanan danışanlarımız olurken aynı zamanda 6-7 ay kullanan danışanlarımız da oldu. Dolayısıyla hastalığın süresi net bir şekilde söylenemez. Yani 3 ayda biter kesinlikle doğru değil. Bu biraz kişinin biyolojisiyle alakalı bir süreçtir. Size anlattığımız ürünler düzenli bir şekilde kullanıldığında vücudunuzda sizi hasta eden toksinler temizlenir. Bağışıklık güçlendirilir, direnç artırılır, enfeksiyonlar atılır ve bağırsak florası düzeltilir. Şimdi sizlere soruyorum, iyileşmenin önünde herhangi bir engel kalır mı? Evet, tabii ki kalmaz. Vücut da kendini zaten tedavi edebiliyor.